Merhaba.
Görkem Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Gel bakalım. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim ben de. Merhabalar. Merhaba, merhaba, merhabalar.
Merhaba hocam.
Hocam.
Ama bu ne yakışıklılık ya. Sönük kalacağım haberin olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın. <laughs> Teşekkür ederim. Çok çok
İyiyim, sağ olasın.
Merhabalar,
sağ olasın.
Bizim
hoş geldiniz. Genel Müdür Yardımcısı Serif Demeker.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhabalar.
Merhaba, Hülya.
Merhaba, merhaba. Merhabalar. Merhabalar.
Çok yoğun çalıştığınızı biliyorum. Halkla iç içesiniz. Ben sizi yakından takip ediyorum. Bu yoğunluk içerisinde e, çocuklarıma, öğrencilerime zaman ayırdığınız için ben çok teşekkür ederim. Başkanımıza bir hoş geldin alkış yapalım mı? Mesleğinizi seçerken sizi etkileyen neler oldu?
Yaşadığımız ilçe, yaşadığımız mahalle, yaşadığımız çevre her zaman bizim hayatımızda geleceğimize yön vereceğimiz tercihlerde büyük bir etken. E, Buca'da Levanten mimarisiyle dolu olan bir e, ilçe, bir kent. O yapılarda geçmişte neler yaşandığı, nasıl tasarlandığı, nasıl inşa edildiği hep böyle bir e, merak konusu oluyor. Bir anda kendimi aslında mimarlığın e, içerisinde bulmuş oluyorum. Siyasete de ilgim vardı. İkisi benim e, mesleğimi seçmekte e, ana temeller. Öncelikle kendinizi mutlu hissetmediğiniz hiçbir mesleği tercih etmeyin. Ne yazık ki bizim ülkemizde aile baskısından kaynaklı anne babanın, ebeveynlerin yönlendirmesiyle meslek seçimi oluyor. Bunu doğru bulmuyorum. İstediğiniz mesleği seçtiğinizde hedef koymanız da daha kolay ve bu hedefi gerçekleştirmenizde, o mücadeleyi yapmanızda daha böyle dikenli yolları biraz aralama noktasına getiriyor. Belediye başkanlığı öncesi seçim süreci, işte aday adaylığı süreci, işte adaylık süreci, daha sonrasında seçim sonrasında göreve geldiğimiz gibi bir kademeli bir süreç var. Bunların hepsi de ayrı ayrı zorluklar içerisindeydi. Kimisi bizim evlat dedi, kimisi bizim çocuk dedi, kimisi abimiz dedi, kimisi dostumuz, arkadaşımız dedi. Böyle bir süreçte seçimi tamamladık. Yeni Buca yükleniyor diye iddia koymuştuk ve yeni Buca'yı da gençlerle birlikte biz kurgulamayı düşünüyoruz. Genç bir belediye başkanı olarak. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kimseye değil gençlere emanet etti. Ülkemizin umudu da, geleceği de, kurtuluşu da gençlerde. Bunu da kendi ilçemizde el ele kol kola vererek gerçekleştireceğimize inanıyorum.
Belediye başkanlığı yapıyor olmanın en tatmin edici yanı.
Ufak yaştan beri Buca siyasetine göstermiş olduğum ilgi, alaka bugün hayaldi, hedefe döndü ve gerçekleşti. Şimdi işte doğup büyüdüğüm, aidiyet hissettiğim ilçeye kalıcı bir iz bırakmak, kalıcı hizmetler bırakmak. Yapılacak çok fazla hizmet var. Temel eksikliklerden başlayıp diğer eksikliklere doğru bir planlama gerçekleştirdik. Görev sürem boyunca da e, ne kadar fazla kalıcı iz bırakabilirsem e, Buca ilçesine e, hedefim de amacım da o. Beni en çok da o tatmin edecek.
İletişim çok önemli. Özellikle belediye başkanlığında halktan kopmadan, halkın içinde olarak, halkın sesine kulak vererek o iletişimi doğru kurgulamak lazım. Gençlerimizle ilgili birçok çalışmalarımız var. Çünkü üniversite kenti burası. Üniversite öğrencilerin barınma problemleri çok fazla. Onunla ilgili iki tane yurt açıyoruz yakın zamanda. Onların da tadilatlarının son noktasına geldik. Bir erkek yurdu, bir kız yurdu. Hatta çok da mutlu edersiniz bizleri katılım sağlarsanız. Çünkü biz katılımcı bir belediye anlayışıyla, demokratik ve katılımcı bir belediye anlayışıyla belediye yönetiyoruz. Burada gençlerimizin bize katılması çok kıymetli. O yüzden bugün burada sizleri tekrar davet etmiş olayım. Komisyonlarımıza gelip katılıp belediyeyi beraber yönetelim. Asla bir başkasının isteğiyle bir meslek tercihi yapmayın. Kendi içinizde özümsediğiniz, istediğiniz hangi alan varsa o alanda tercih yapın. Çünkü hayatınızın bundan sonra mutlu veya mutsuz geçmesi bu eşikten geçiyor. Bu eşikte yaptığınız tercih mutlu ve başarılı olmanızın tercihi olacaktır. Hayal edin, hedefe dönüştürün ve gerçekleştirin. Hepinizin de bunu gerçekleştireceğine inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Belediye başkanı seçilmenizdeki en önemli faktör nedir?
Samimiyet olduğunu düşünüyorum. Ben samimiyet olduğuna inanıyorum daha doğrusu. Siyaset yapmak vardır. Hani ben e, Buca halkına siyaset yapmadım hiçbir zaman. Ben Buca halkının gerçekten içinden çıktı, çıkan bir e, evladı, dostu, kardeşi, arkadaşı olduğumu her platformda hissettirdiğimi düşünüyorum. O yüzden e, seçim sürecinde, gerek aday adaylığı sürecinde, gerek e, adaylık sürecinde e, samimiyetin çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Seninle güzel yolda yürümek bile olmayacak düşlerim gelip çatsa seninle paylaştım. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa şey seninle güzel duyduğum seninle paylaştım. Yar yar lal olur, yar yar lal olur. Anasının
Ortasında
ortasında var bir.
imzasının de- değişim süreci. Değişim süreci.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok mutlu ettiniz. Şimdi başkanım bu da eminim masanızın arkasında yerini alır.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu olurum.
Çok güzel olur. Buradayız.